İstanbul'da havalimanından bindim uçağa, Almanya'ya gidiyorum damadım yerine. Bulgar'ın üzerine gelince uçak doğruladı yolu, otobandan çıktı kasislerden. Hostes kız geldi, dedi ki kemerinizi kemerinizi çöktü. O da ilk önce dedi, bir dakika dur kardeşim. İlk önce dedim bir gideyim şu tuvaletine bak, bu uçakta bir millet çişin nereye gidiyor. Ulan bir de baktım ki anam tuvalet acayip pırıl pırıl. Neyse yerime oturdum. Hostes hanım geldi pilotların olduğu yere. Dedi ki bana, dedi ki millete dedi kemer yemek yiyecek. Hostes dedim Akça kızım buraya geldi. Aynen öyle Selamet abi. Akça kızım buraya geldi deyince bütün millet bana baktı. Hemen gel buyur baba dedi. Kızım beni iyi dinle dedim. Dinliyorum baba dedi. Bak dedim ben dedim Kıbrıs gazisiyim. Bu uçak dedim ne yakıyor? Gaz mı yakıyor, su mu yakıyor, benzin mi yakıyor? La baba sen deli misin dedi. Kızım bu dedim kaç metre yukarıda dedim, kaç ton geliyor dedim. Bizi nereye indireceksin dedim. Dedi ki baba dur sen de herhalde kafayı üşütmüşsün. Hemen kokpit bölümüne gitti. Pilotun olduğu yere. Hanım 2 dakika oradan da bir geldi kızım. Hostes dedi ki baba gel arkam sıra. Hemen ben millet bana bakıyor. Hostes önde ben arkada tak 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 kapıya vurdu kapıyı. Bir açıldı kilise kapısı gibi. Bir pilot, iki pilot var. Birisi uçağı kullanıyor, biri de yan tarafta erkek, biri bayan var senin gibi baş hostes. Dedi ki kalk oradan kalk dedim o baş hostese. Ben gaziyim ya oraya oturttular. Ben neyse muhabbet. Dedi ki sen baba nerelisin? Ne adam yoksa ben dedim Sinopluyum. Sen nerelisin dedim ben şimdi. Yani işin. Dedi ben de Bafralıyım buradanmış. Senin namını duydum ben dedi ondan çağırdım. Burayı ben her kişiyi almam dedi. Dedim kardeşim ben gazi istersen bu uçağı dedim. 2 dakika sonra aşağı iniyorum dedim. Abi bu muhabbet, bu muhabbet. Ya dedim çayın yok, sigara yok, çorba yok. Ben dedim sen uğraşamam dedim baş pilota ya. Bırak dedim Allah'ın seversen. Lan baba dedi emme muhabbetçiymişsin dedi. Abi o baş hostes dönüyor ayakta. Cigaralar o biçim. Tabii yoğun bakımdayız biz şimdi. Yoğun bakım aldılar ya biz içeride korku bölümündeyiz. Ben dedi 40 senelik pilotum dedi. Ben de tabii bu korku bölümü bir Allah Allah ama dedi senin dedi hostes dedi bana namını duydum ondan çağırdım buraya dedi. Dur karı bir dakika. Neyse Almanya'ya yaklaştık. Tabii bana Kıbrıs'tan anlattılar tabii ki ama muhabbet o biçim. Dedi ki aha burası Almanya. Burası Almanya mı? Eyvah dedim. Bir zahmet dedim şimdi otobandan ben dedim İstanbul'a götürün. Ben dedim yolda ineceğim dedim. Tıkılıp pilot baş pilot. Abi yere inerken uçağın kuyruğu bir tarafa gitti, götü bir tarafa gitti. Kimisi alkış yapıyor, kimisi Allah Allah dedi, kimisi Muhammed dedi. Gene alametler aşağı indi. Endim ama ben yalnızım aktım.
Yeter, yeter dedim, yeter.
Endim ama ben yalnızım. Üç tane valizim var Selamet abi. Valizin biri yok. Abi gelen gitti, giden gitti. Pansiyonda dönüyorum, gidiyorum, geliyorum. Valiz yok akça kızım. Kafayı yedim. En sonunda orada bir bantın geldiği bir dölük var böyle perdeli. Şöyle kaldırdım baktım. Ulan ben arkadan gavurun bir demez ulan. Nay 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 dedi lan. Sen dedim nayıma da başlarım kayınma da. Arkanı Türk karısı o da bekliyor valizini. Tabii ben ortada kalayladım orada. Ben hani Türkiye'den geldim ben de köyden geldim. 2 dakika sonra hemen geldi benim valiz. Abi polis dikildi başıma. Bu halıyı nereden aldın? Türk iş dedim no problem ben dedim deli. Baktım benim Hülya da camdan bak dedim kızım şu kapıyı aç da dedim polise dedim. Ah o kız dedim benim dedim. Geldi Almanca söyle dedi beni oradan kurtardılar. Ancak güç bela Hannover'e geldim ama anamdan doğduğumu pişman.